Günaydın. Bugün duygusal bir video olacak.
Mm, no, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find.
İyi doğru mu çıktık yani inanamadım. Ondan sonra sosyale bakayım dedim. Keşke bakmasaydım, keşke yapmasaydım, keşke çözmeseydim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün sorulara baktım. Artı matematiğe bile bulaşmaya çalıştım. Ama yok yani yapamıyorum. Bu bir gerçek ama yine de bakayım.
Tuba Hoca da diyor ki biraz daha baksaydım.
Aha, bakınca bayı geliyor.
<laughs> Edirne, Denizli, Adana.
İki Denizli mi?
Evet. Adana. Bursa, Ceyhan.
Kötü başladık. A'ya bakıyor olabilir misin?
Hayır Gözde. Bir dakika.
Beş Ceyhan mıydı? <laughs>
Ay çok pardon.
Değil mi A?
Hepsi arka arkaya A'ymış. Ben A, B, A fazla dedim.
<laughs> Dedim ne oluyor? Güzel başlamıştım.
Dur şimdi B'ye bakıyorum.
Tamam. Tamam.
I don't feel whole. Look what you've done to me now. You got a
Burada son kahvaltı ya da pikniğimiz diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. E buradaki son.
Bakın Tophane gözüküyor. Şu mercimek köftesi en sevdiğim şeylerden biri olabilir. İkincisi de sensin aşko.
Ya benim en sevdiğim şey sensin.
Biliyorum aşko ya. Bilmediğim şeylerle gel. <laughs> Annem be. Dershaneye ilk geldiğim zaman böyle kimseyi tanımıyorum. Zeynep girdi sınıfa. Herkes böyle abla abla diyor. Acaba diyorum <laughs> bizden büyük mü?
Ama büyük olduğum için değil. Onlar beni abla olarak görüyor.
Aynen. Ay böyle bir ortam olmuştu.
Daha doğrusu kardeşimle geldiğim için. Daha çok abla demişlerdi.
Evet. Ablalık görevini orada da <laughs> gösterdin. Kanka çok koydun ama yeriz. Olur olur yeriz. Artık mercimek köftesi yapacağım deyip annene yaptırdın gerçeğini söyler misin buraya doğru?
Ben mercimek köftesi yapacağım demedim. Mercimek köftesi getiririm dedim.
Hayır bak piknik yapacağımız zaman şey diyorum, ne yapacaksın Zeynep? Hani kararlaştırıyoruz, mercimek köftesini yapacağım.
Getiririm diyorum. Bak yapacağım demiyorum.
Yapacağım. <laughs>
Getiririm diyorum. Getiriyor muyum? Getiriyorum. Bence burada bununla ilgilenebiliriz.
Afiyet.
Güzel sonuçta. Annem güzel yapıyor yani. Gerek var mı benim riske almama?
Hayır, benim teyzeciğimin yaptığını yapıyor gibi gösteremezsin. Bu insan dolandırmak.
Ben git.
<laughs> Zeynep, özleyecek misin burayı?
Ya seninle yaptığımız güzel şeyleri özlerim belki ama burayı...
Ya şapşal. Artık sonlara doğru yaklaştık.
Annem beni hiç ciddiye alıyor gibi davranmıyor ama bilmiyorum.
Ama gideceksin.
Gideceğim. Şey diyor, Bursa'da yok mu bir bölüm kendine göre seçsen mi acaba?
Geleceğim ben de.
Ne?
Gidiyor Ankara'ya arkadaşlar.
İnşallah. Umuyoruz.
Ben <laughs> ne yapacağım? <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Sen de benimle geleceksin.
Evet, Zeynep bana bakacak. Diyor ki okumana gerek yok. Ben alacağım seni.
Evet. <laughs> Evet, ben yanım ben yanımdakini çalıştırmam tatlım, bakarım sana.
<laughs> Evlendirmiyor da. <laughs> Olur.
Sen ev işine bakarsın.
Bunu yaparım. Yemek de yaparım. <laughs> Göbek de atarım. <laughs>
Çocuk üçüncüye geçti yanından. Yine evet.
Benim mi? <laughs> Görmedim. Kanka geçen Mustafa'yı anlattım mı sana? Benim dolmuşlara gidiyorduk işte kardeşimle. O da Star'a gidiyordu bizimkilerin yanına. Böyle şey dedi, seslendi, görüşürüz, sana da görüşürüz yaptı. Ben de bakmıyorum hani. Ondan sonra aha dedim tanımadım falan, bakmıyorsun ki yaptı böyle. Sonra döndü çocuk gidiyor, kardeşim diyor ki normal arkadaşın yok mu, Suriyelilerle mi arkadaşlık yapıyorsun? Dedim ne diyorsun, duymasın, o Suriyeli değil.
Dedi ki hani Eren aradı mı, sordunuz mu fotoğrafçıyı falan. Teyzem dedi ki ne için fotoğrafçı arıyorsun? Gözde dedi ki vesikalık çektireceğiz ama Kemal'de pahalıymış. Teyzem dedi ki şu dedi Fatih Okulu'nun orada dedi daha uygun fiyatlı bir yer var dedi, orada çektirin dedi.
Para önemli. Değildi.
Teyzem dört tanesini kırk liraya çektirmiş.
elli verdim. <laughs>
Biz dört tanesini elliye çektirdik. Pazartesi yetmiş olacakmış.
Videoda hiç bahsetmedim. Ee, Zeynep'in teyzesine geldik saçımı yaptırıp vesikalık çektirmem gerekiyordu.
Dur.
Ee, vesikalık da şey için gerekli. Okulların parkur sınavını denemek için evraklar gerekiyor ve vesikalık da lazımdı. Bu yüzden çektirdim. Yani az ama arşivlenecek fotoğraf. O yüzden gerekiyordu. Onu da aradan çıkardım. Ee, asıl konumuza gelelim. Sanırım transfer oluyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey, benim şu an gittiğim kurs, tamam çok iyi, memnunum, geçen seneden beri gidiyorum. Hepinizi seviyorum. <laughs> Ee, ama şöyle bir şey var. Şu an gittiğim kurs Sınav esnasında okulları gezdirmiyor.
Çocuklar birbirine öyle gazlıyorlar zaten. Hani biz de şimdi kent meydana çıkıyoruz.
Evrak toplama hani bize ait, okul gezme bize ait.
Gözde oradan minibüse binecek. Ben de eve yürüyeceğim.
Artı hani gideceğin şehirde kalmak zorundasın. Günübirlik yapsan çok zorlanırsın. Bu yeni geçeceğim kurs evrakları kendi topluyor.
Tellerin mi? Tellerim ateş kendini için babam ne diyor?
Okulları gezdiriyor artık konaklama, yeme içme. Ya tamam biraz parası var ama artık gözden çıkarmak zorundayım. Yapacak bir şey yok.
Hep sorarım babamı nerede ne yaptı.
Öyle yani. Şu an bilmiyorum ne kadar doğru bir karar veriyorum ama geçen senenin öğrencileriyle de konuştum az çok. Dedim ne kadar mal oluyor evrak toplama olsun.
Ondan sonra tamam anladım abla diyor.
Onları bir de noterden mi ne çıkarıyorsun. Daha sonrasında maksimum beş okul gezsen artı konaklaması, yemesi, içmesi beş bine altı bine patlar dedi sana.
Kolyoda kesecek miyim diyor.
Ben de dedim hani madem o paraya beş okul gezeceğime biraz fazla vereyim ki tüm okulları gezmiş olurum. Bakalım artık. Teşekkür ederim gel. Son günlerimiz aşk Ankara'ya geleceğim.
<laughs> Ankara'da görüşeceğiz. İnşallah.
Seviyorum seni. Biri şeker verirse alma.
Alırım.
<laughs> Alırım diyor. Şimdi Zeynep'le ayrıldık. Ee, çıkarmam gereken bir sağlık raporu var. Sağlık ocağına gideceğim. Umarım çıkarırlar çünkü her sağlık ocağı çıkarmıyormuş. Gidip de özele para vermek istemiyorum. Ve ben bölümümün bu kadar masraflı olduğunu düşünmemiştim ama yapacak bir şey yok artık. Ben çıktım tekrardan. Kursa geldim. Arkadaşlarımla görüşeceğim ve hocayla birkaç şey konuşmam gerekiyor.
I know you're somewhere out there, somewhere far away.
Daha sonra gidiyorum. Şeyim ya.
I want you
Ben de öyle. Tanıştığıma çok memnun oldum.
want you.
Yo, ben bir şey yapmadım ki. Aşk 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 aşk.
My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I had. You're all I had. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. Or am I a fool who sits alone, talking to the moon? Oh, I'm feeling like I'm brainless, talking to myself. I
Bu benim burada son videom. Emeğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Başarılar. İnşallah hayatında başarılar.
Projeye devam edeceğiz hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Someone's talking back.
Aşko. <laughs>
Yeah, they're talking back.
Sana muhtacım.
Oh, at night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon.
Ya ben ağladığım sahneleri neden çekemiyorum? Ah.